Niye böyle şeyler yapıyor falan.
<laughs> Bilmem ne.
Bu kadar mı işsiz? Bu kadar mı güçlüsün Özgür? Alafo. Yazmıyor mu? Oğlum karın öldü lan.
Kalem, kalem de bitti herhalde, yazmıyor.
Ha?
Kalemimiz de bitti galiba.
Kalem. Kalem bitmez de. Bir dakika şimdi. Buna ne? Buna bunu yazacağız. Abi video ayağına inşallah yanlış yapmam ha. Hani böyle yapıyoruz ediyoruz falan böyle hızlı da.
Vallahi yanlış yaparsan biliyorsun sonra bil- biliyorsun bu işlerin yanlışlığı sonu idamdır yani.
Baskıya bir gidiyor her şey yanlış. Saçma sapan sağ sol birbirine karıştı. Sağ sol falan karıştırma ortada ha.
<laughs> Daha
Güzeller demez oğlum. Abi sigara içer misin?
biliyorsun bu iş. Abi YouTube çekerken biz sigara içmeyelim ya. Bak millete kötü örnek olmayalım bak.
İç iç. Zararlı ya.
Bilal Bey bak çekiyor.
Ya YouTube'a atılıyor böyle şeyler ya.
Yok çekmesen bak. <laughs> Bak.
Vallahi atılıyor.
Bak kötü örnekler oluyorsun Bilal.
Özenme tamam mı? Özenme. İçersen de iki paket iç günde.
Bak.
Benim gibi 76 paket.
Bak insanlar diyecek Bilal ve abi sigara içiyor bak kötü örnek oluyor diyecek insanlar.
Keşke beni tanısalar da ondan sonra istedikleri deseler. Tabii çok böyle aşırı küfür müfür haricinde. Aslında şuraya koyacağım böyle abi, tamam mı? Yani before böyle şu anki halim.
Bir canlı açacağım.
İşte çalışıyorum böyle gariban falan. Level 1.
Oğlum gariban değil zaten garibanız lan. <laughs> Gariban gibi diyorsun.
Ya işte.
<laughs> Zaten garibanız.
Diyecekler de gariban nasıl polo giyiyor?
<laughs> Lan bugün yürüyerek geldik iş yerine yürüyerek. Sen ne zenginlikten bahsediyor.
Harbiden ya abi. Nasıl bir şey abi anlatsana yürüyerek de oradan buraya gelmek.
Abi çok zevkli oluyor. Spor yapıyorum bedavadan ya. Millet para veriyor spor yapmak için.
Aslında yürümek güzel bir şey ama bu bunaltıcı havalarda şahsen ben yürümeyi tercih etmem ya. Bir de bu düz taban ayakkabıya alışamadım.
Abi hava serin oluyor sabahıyla yürümesi daha güzel, daha zevkli oluyor.
Ayaklarımı ağrıtıyor. Daha mı zevkli oluyor?
Aa, sen zengin adamsın. Taksiyle gelip gidiyor.
<laughs> Yok be abi minibüs de 17 lira veriyorsun, iniyorsun.
<laughs>
Bursa'da yaşayanlar bilir.
Ama sigara içmeyelim bak.
Devlet su işlerinin orada.
Sigara sigara cebe faydalıdır diyorlar. Sağlığa zararlıdır diyorlar.
Kulak arkası yapayım şöyle. Bir ara vardı biliyor musun? Yanan sigarayı unutmuşum, kulak arkasına koymuşum.